Merhaba sevgili YouTube izleyicilerimiz. Bugün kanalımızın çok değerli ve çok önemli iki konuğu var. Yıllar boyunca gerek tiyatro sahnesinde gerek televizyon ekranlarında gönüllere taht kuran usta oyuncumuz Müjdat Gezen ve uzun yıllardır yurt dışında yaşayan kızı Elif Gezen. Hoş geldiniz Çanakkale'mize.
Hoş bulduk canım.
Bu akşam Baba Kız oyunumuzla kentlerimize unutulmaz bir akşam yaşatacaksınız.
Umuyoruz.
İnşallah.
Müjdat Bey ve Elif Hanım, iyi ki geldiniz. Tekrar tanışma fırsatı bulduk. Röportaj yapmak bizim için çok büyük bir şans.
Estağfurullah.
Sizlerle burada bu anı paylaşmak çok mutluluk verici.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol canım.
Müjdat Bey, tiyatro oyunumuzun biletleri çok kısa bir sürede tükendi. Buraya gelen konuklarımız kadar gelemeyen tiyatro severlerimiz de var. Onlar için oyunumuzdan çok kısa bahsederseniz, kızınızla başınızdan geçen unutulmaz bir anınızdan bahsedebilir misiniz?
Bahsederiz. O gelemeyenler için biz bir kere daha geliriz. Olur biter, değil mi?
Evet.
Her zaman bekleriz.
Bir daha geliriz. Çanakkale'nin hepimizin hayatında, Cumhuriyetimizin hayatında, insanlarımızın hayatında çok önemli bir yeri var. Çanakkale zaten çok güzel bir şehir yani. Her tarafından güzellik fışkırıyor. Onun için seyircileri mutlu edecek komik anılardan bir tanesini Elif anlatır. Bizim bir sandığımız var. İki de koltuğumuz var. Baba kız oturuyoruz. Sandığı açıp içinden anılarımızı çıkartıp Elif'in bestelediği şarkılarla, benim yazdığım şarkı sözleriyle, yani şiirleri besteledi. Seyircilerimizi 2,5 saat bu dünyanın ve bu ülkenin sıkıntılarından biraz uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Hikaye bu. Komik veyahut da komik denilebilecek olaylardan birini Elif anlatsın işte. Aklına geleni anlat.
Evet, ben 8 yaşındaydım ve çok bisiklet istiyordum ama Cihangir'de oturuyoruz. Orası çok tepeli ve merdivenli. Ne yaptım ettim, babama söz verdirttim. Sınıfı geçince bana bisiklet alacak diye ama hiç içine sinmiyor onun. Hani tepeler, merdivenler, nerede bineceksin? Neyse nihayet sınıfımı geçince mecburen sözünü tutacak. Eve bir gün bisiklet geldi. Ama zannettiğiniz gibi bir bisiklet değil. Orta yolu bulmuş babam. Kondisyon bisikleti almış bana.
Çok güzel.
Tabii bunu biraz daha dramatik anlatıyoruz sahnede ama yani çok çok dahiyane bir şey yani, değil mi?
Harika.
Hem bana verdiği sözü tutmuş oldu.
Neden ötürü biliyor musun?
Hem ben bir yere gidemiyorum.
Gidemiyorsunuz.
Cihangir çünkü orada oturuyoruz. Merdivenler, yokuşlar ve trafik.
Evet.
Ben de evhamlıyım, korkuyorum.
Evet.
Evet.
Onun için kızım ben sana verdiğim sözü tuttum mu? Tuttum dedim ama o onunla yetinmemiş.
Harika.
Hollanda'ya taşındım.
Öyle.
<laughs>
Evet, uzun yıllar yurt dışında
<laughs> Orası bisikletleriyle en ünlü ülke. Orada her yer herkes bisikletle gidiyor. Demek ki diyorum içimde kalmış ki babam bana gitmeyen bir bisiklet aldığı için bunca
hayalinizi geçti.
Bu geçtiğimiz yaz almadı mı bir bisiklet daha?
sene sonra gittim Hollanda'ya. Aa, küçük o. 8 yaşındaki çocuklara alınandan.
Ama televizyonda reklamını gördüm. Bu kadar bir kutu.
Eve geldi kutu, bir açtık.
Kutuyu bir açtık, şu kadar bir şey çıktı içinden.
Öyle mi?
Evet. Ama ben televizyonda gördüklerime inanıyorum. Siz de inanın. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Çok fazla vaktinizi almayalım oyun öncesi.
Sağ olun. Sağ olun.
Estağfurullah.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sizinle burada olmak çok büyük bir onur.
Çok teşekkürler.
Bizim için de sağ olun.
Sağ olun.
Çanakkale'ye geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Çanakkale Belediye Başkanı'na, orada çalışan sizlere, herkese emeği geçen ve Çanakkale halkına da buradan sevgi, saygı sunuyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Müjdat Bey ve Elif Hanım'a tekrar teşekkür ediyoruz bu güzel röportaj için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.